Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Hoş geldiniz.
Evet canlar, uzun uzun zaman sonra kameranın karşısındayız.
<laughs> Evet.
Gerçekten böyle açarken de bir iki kere konuştuk falan, unutmuşuz resmen nasıl selam vereceğimizi dahi.
Evet, uzun zaman oldu.
Evet, galiba bu bizim ilk güncel videomuz olacak. Ya da bundan önce gelmesi gereken videolar var ya da onları koyarız önce, bilemiyorum. Ama bugün günlerden 27 Aralık.
Evet.
Allah'ın izniyle yarın ayın 28'i, yani biz 2 aylık olacağız ve Yiğit Alp'imizin çekimi için hazırlandık. O yüzden böyle bir kombin yaptık.
Evet, gördüğünüz üzere çok hazır bulunuyoruz.
Şöyle siyah ekoseli bir gömlek etek giydim. Üzerine böyle beyaz sade bir şal yaptım. Ümit Bey de aynı şekilde. Ve Yiğit Alp'imiz de öyle.
Evet.
Birazdan size onu da gösteririm. Yüzünü çok merak edenler var. Şu an hala kararsızım. Şu an sesini duyuyorsunuz, görüntü olmasa da.
<laughs> Evet, sesini duydum merak edenler.
Evet, şu an bir keselim. Evet canlar, şimdilik yüzünü görmesek de şöyle yumuk yumuk ellerini, o durmayan ayaklarını hemen size çekeyim. Biz artık çok gecikmeden çıkalım arkadaşlar.
Al oğlum.
Evet, tostikimiz emziği nasıl emiyor. Evet canlar, şu anda maşallah demeyi unutmayın. Biz aile çekimimize gidiyoruz. Minnoşumuzun çekimi var bugün. Orada da çekebilirsek yine çekmeye çalışacağız.
Evet.
Umarım güzel olur. Yani huysuzluk yapmaz ve güzel fotoğraflar çıkar diyoruz. Bu şekilde orada görüşürüz.
İnşallah.
Anneciğim hadi gözünü şöyle yanlışlıkla da mı kapatamıyorsun?
Evet, yanlışlıkla kapatsa bile ben razıyım.
<laughs> Ona da razıyız.
Vallahi.
Tamam.
Eyvah.
Hiçbir şey yok.
Hadi oğlum.
Artık sesini açalım, sesi giriyor. Zorlu da olsa fotoğraf çekimimiz nihayet bitti canlar.
Evet, sonunda bitirmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.